Kafam karma karışık Zeynep. Neye, kime inanacağımı şaşırdım. En baştan beri hata yapıyorum belki de. Zeynep, sen masum olabilirsin.
Olabilirim yani. Öyle mi? Hala kesin bir şey söyleyemiyorsun. Emre, ben gerçekten çok sıkıldım. Artık şu konu kapansın. Bir daha da asla açılmasın. Ne dememi bekliyorsun ki? Hayır, söyleyecek ne kaldı? O zaman sana şöyle anlatayım. Bak, bu benim meselem ve seni hiç ilgilendirmiyor. Tamam mı? Duydun mu beni?
Zeynep.
Hatırlıyor musun, şu kapıdan çıkarken sana son bir şans vermiştim. Eğer bana inandığını söylersen bir şansımız daha olabilir dedim. Ama sen o kapıdan beni yine kalbi kırık gönderdin Emre. Şimdi de geçmiş karşıma yok şöyle olabilir, yok böyle olabilir diyorsun.
Zeynep.
Konuşma. Yeter. Sana yaptığımı zannettiğin şeyler için aldığın intikam daha bitmedi mi? Ne zamana kadar canımı yakacaksın Emre? Bir ay mı? Bir yıl mı? On yıl mı? Ne zaman soğuyacak senin için?
Zeynep yapma.
Asıl sen yapma. Bak şunu aklına sok. Bitti. Biz diye bir şey kalmadı artık. Bundan sonra asla da olmayacak. O yüzden senin benim hakkımda ne düşündüğün beni hiç ilgilendirmiyor. Hatta ne yap biliyor musun? Git benim hakkımda duyduklarını da babana anlat. Benim nasıl bir kız olduğumdan ona da bahset. Geri dönüşümüz için tek bir yol bile kalmasın. Zavallı adamcağız da bizi barıştık zannedip boşuna umutlanmasın.
Zeynep bak. Lütfen böyle konuşma.
Sus! Konuşma, ben daha fazla tek kelime duymak istemiyorum senden. Ben bu hastanede artık sadece senin asistanın olarak varım. Başka hiçbir şey değil. Bu hastanede çalışan herhangi biriyim sadece. Tamam mı? Bunun dışında bir şey konuşmak zorunda da değilim seninle. Bu saatten sonra benim kim olduğum, nasıl bir kız olduğum seni hiç ilgilendirmez. Sen nasıl biliyorsan öyle yap. Tamam mı?
Evet. Bu iş bu kadar. Sonunda yanlış insanlara zaman ayırdığını öğrendin Zeynep. Senin kaderin benim.
Bora Bey.
Şimdi değil.
Ama gerçekten çok acil Bora Bey. Toplantı ile ilgili. Yeni alımlarla ilgili toplantı yapılacak. Vedat Bey odasında sizi bekliyor.
Sen laftan anlamıyor musun? Hı? Sonranın ne anlama geldiğini bilmiyorsan burada niye çalışıyorsun sen?
Sonra demek, toplantıyı erteleyin, patronun işi var demek. Kim olursa olsun umurumda değil. Patronunuzun işi var, o toplantıyı erteleyin, anladın mı?
Tamam efendim, anladım. Affedersiniz.
Ee, anladıysan niye hala yüzüme aval aval bakıyorsun? Git herkese söyle. Bora Bey'in işi var, o toplantı olmayacak. Neye bakıyorsun sen? Hı? Hadi işinizin başına. Hadi! Toplantıymış. Benim daha önemli işlerim var. Zeynep'imle ilgilenmem lazım benim.